Sayın Başkanıma çok teşekkür ederim beni karşıladığı için. Ee, daha önce de hep hedefimizin en iyi olduğunu söylemiştik Sayın Başkanımıza. Sürekli irtibata geçiyorduk. Çok sağ olsun hep aradı, sordu, destek çıktı. İnşallah e, Fethiye'me dünya şampiyonu da getireceğime burada söz veriyorum herkesin önünde. Yani biz Fethiye'nin çocuğuyuz. Beşkaza'nın çocuğuyuz. İnşallah Fethiye'nin adını ülkemize, Fethiye'mizi, bayrağımızı için elimden geleni, elimden geleni yapacağıma inanıyorum yani her zaman burada herkese söz veriyorum.
Değerli arkadaşlar, öncelikle sizlere ben hoş geldiniz demek istiyorum. Kubilay kardeşimizle uzun dönemdir beraberiz, istişare halindeyiz. Gidecek olduğu turnuvalarda hep beraber buraya geliyor ve ben de onu kulübünde ziyaret eden bir insan olarak ben başarısından ziyade böyle değerli bir evlat yetiştirdiği için ailelerine ben çok teşekkür etmek istiyorum onlara. Çok güzel bir evlat yetiştirmişler. Vatana, millete hayırlı, gerçekten çok saygılı bir kardeşimiz, iyi bir sporcu Kubilay kardeşimiz. Ben bundan dolayı ailelerine çok teşekkür etmek istiyorum. Böyle bir evlat yetiştirdikleri için. Bugünlere gelmesinde büyük emeği olan hocamıza da ben özellikle çok teşekkür ediyorum. Hocamızla da birlikte sık sık beraber bir araya geliyoruz. Kubilay Beşkaza'nın gururu olmuş bir arkadaşımız. Avrupa şampiyonu olmuş değerli bir sporcumuzdur. Ee, biz yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde Kubilay'ın bundan sonra Fethiye Belediyesi adına gidecek olduğu bütün müsabakalarda belediyemiz adına, Fethiye'miz adına e, maçlara çıkacak ve Fethiye Belediye'nin bir sporcusu olmasını istiyorum ben kendisi. Kendinin de talebi o yöndeydi. Hocamızın da talebi o yöndeydi. Biz önümüzdeki günlerde Kubilay'la birlikte bir anlaşma yapacağız ve Fethiye Belediye'mizin bünyesinde çok güzel başarılara, Avrupa şampiyonluğuna, olimpiyat şampiyonluğuna hep beraber ulaşacağız diye düşünüyorum. İnşallah. Tekrardan değerli kardeşimin başarısından dolayı kutluyorum. Ziyaretlerinden dolayı da kendisine, değerli ailesine, hocamıza ve buradaki değerli misafirlerimize ben çok teşekkür ediyorum.